Merhaba, Maraton elektrikli bakır kumda kahve makinesini görüntülüyorsunuz. Ürün yalnız elektrik özellikli orta boy bakır kumda kahve makinesidir. Ürün ile birlikte size bakır kumda kahve makinenizi, 3 adet bakır cezvenizi, üçü de farklı boydur ve yedekli olarak kumunuzu ücretsiz olarak gönderiyoruz. Ürün içerisinde 5 bakır cezveye kadar kullanabilirsiniz. Problem yok. Ürün 5 bakır cezve içine alabiliyor. Rahat kullanım için 3 önerimizdir. Ürün termostatlıdır. 300 dereceye kadar ayarlanabilir termostatı bulunuyor. Ürün ısınması durumunda kendini kapatır, soğuması durumunda kendini açar. Ürün 220 volt veya 110 volt gibi ayarlanabiliyor. Avrupa veya Amerika kıtasına özel üretimlerimiz mümkün. Fişleri değiştirilebiliyor ve ek olarak da ısıtıcının gücü Avrupa kullanımına veya yurt dışı kullanımına uygun hale geliyor. Ürünler CE belgelidir. Tüm dünyada kullanabilirsiniz. Sertifikalı ürünlerdir. Ürünün ölçülerini vermem gerekiyor. Ürün yüksekliği 17 santim, 34 santim, ek olarak eni de 28 santim uzunluğunda. Ürünün dört tarafında da işleme bulunuyor. Böyle göstermem gerekir. Ürünler bölgesi işlemelidir. Ürünün farklı desenlerde modeli bulunuyor. Farklı tipleri bulunuyor. Ürünün linki açıklamada bulunuyor. Fişe tak çalıştır modeldir. Herhangi bir kurulum gerektirmez. Desen hatası şekilde devam eder. Herhangi bir kurulum gerektirmez. Direkt fişe takıp kullanmaya başlayabilirsiniz. Evlerde, kafelerde, ofislerde, bürolarda kullanıma uygun bir üründür. Bozulmaz bir üründür. Kolay kolay sorun yaşanan veya problem yaşanan bir ürün tipi değil. Ömürlük kullanımdır diyebiliriz. Kumunu size yedekli gönderiyoruz. Bir sene, 1,5 sene bandında kumunuz tükendiğinde yine bizden cüzi bir miktarla kumunu talep edebilirsiniz. Çok maliyetli bir durum değil. Ürün elektrikli bakır kumda kahve makinesi. Ürünün açıklama linki profilimizde bulunuyor. Alışverişinizi yapabilirsiniz. Aynı gün genelde kargolanmaktadır. Elektrikli bakır kumda kahve makinesi.